Merhaba, E S W T tedavisi ya da diğer adıyla şok dalga tedavisi, dirençli ağrılarda sık kullandığımız bir tedavi yöntemidir. Yoğunlaştırılmış ses dalgalarının bir aplikatör yardımıyla hastalıklı bölgeye uygulanmasıyla yaptığımız bir tedavidir. Daha çok e, halk arasında topuk dikenine uygulanmasıyla bilinen şok dalga tedavisi ya da e, halk arasındaki adıyla kırma tedavisi farklı hastalıklarda kullanılmaktadır. Örneğin tenisçi ve golfçü dirseği gibi dirsek problemlerinde, yine omuzun ağrılı durumlarında, kalsifik tendinitte, aşil tendinitinde kullanılmaktadır. Bağ dokusuna özellikle uyguladığımız bir tedavi yöntemidir. Burada amaçlanan şok dalga tedavisinin doku etrafındaki ödemi azaltması, yine oradaki tamir yanıtını arttırması, dokunun beslenmesini, kanlanmasını arttırarak ağrıya katkı sağlamasıdır. beş günlük aralarla üç ya da beş seans uygulanmakta ve etkin sonuç alınmaktadır.